Cihazımız 3NH marka NS810 spektrofotometre. Arkada bulunan ölçüm tuşumuz. Buradan şarj girişi ve veri aktarım kablo girişi. Şuradan cihazımızın güç düğmesi açıp kapama. Şu alt kısımda ölçümü alınan yüzey. Şu an ölçüm almak için şu iki numune arasındaki farklılıklara bakacağız. Kıyaslamasını yapacağız. Şu şahit numune, bu da kıyaslama yapacağımız parça. Şahit numunenin üzerine gelip arkadaki ölçüm tuşuna basıyorum. LAB değerlerini, tüm değerleri çektim. Şimdi ekrandan sample'a basıp kıyaslama yapacağım ikinci parçanın üzerine gelip tekrar ölçümü aldığım zaman delta S'i direkt bu şekilde farklılık olarak bütün LAB değerleri de hepsinde farklılık olarak ekrana vermektedir. Cihazın içerisinde normal standart olarak şarj kablosu, veri aktarım kablosu, siyah ve beyaz kalibrasyon yapabildiğimiz bir kalibrasyon plakası, kullanım kılavuzu ve çantası ile beraber gelmektedir. Menü kısmında kalibrasyon, tolerans, bağlantı, ışık ayarı, ortalama, burada standartları seçebildiğimiz farklı farklı standartlara göre ışık seçenekleri, açı, LAB, X, Y, Z hangi standartı kullanacaksak değerleri buradan direkt ekrandan seçebiliriz. Veya şuradaki menü tuşuna basıp dataya bastığım zaman standart input'tan elimizde şu farklı bir numune varsa LAB değerlerini biliyorsak kıyaslama yapabileceğimiz bir buradan LAB değerlerini gelip şöyle bastığımız zaman A, B ve buradan isim soruyor. Direkt ekrana bu şekilde geliyor. Kıyaslama yapabilmek için de yine sample'a basıp kıyaslayacağımız parça ölçtüğümüz zaman da elimizde şahit numune olmadan da LAB değerlerinden ölçüm alabilmekteyiz.